Merhaba herkese. Yeniden kanalıma hoş geldiniz. Umarım bizi takip ediyorsunuzdur. Bugün sizinle 200 lira altı yaz kombini yapacağız. Aslında yaz ve sonbahar olarak bunu güncelleyebiliriz. Önümüz malum Eylül ve sonbahara giriyoruz. Bu benim en sevdiğim mevsim. Size 200 lira altı çok şık olunabilecek bir kombin hazırladım. Bu kombin aslında çok şık değil ama spor bir kombin. Spor şık ya da daha çok yeni neslin tercih ettiği, bizlerin aslında çok hoş bir kombin. Şimdi öncelikle size Trendyol'daki güncel indirimlerden bahsetmek istiyorum. Kombinime geçmeden önce. LC Waikiki'de %40 indirim var. Hepsini gerçekten tek tek inceledim. Çok güzel indirimler. Özellikle sonbahara hazırlık için harika ürünler var. Evet, burada bir deve tüyü kadın ceket var. Çok beğendim. Jinlerin üstüne serin günlerde kullanabileceğimiz ve fiyatı 79,99, gerçekten çok uygun. Çünkü sezon başı bu ince ceketler vesaire çok pahalı başlıyorlar. Puanı da çok iyi bu arada. Evet, şöyle bir üstün körü bakmak istiyorum sizinle. Bu çorabı favoriledim. Benzerini ise kombinimde kullandım. İndirimde görünce 3,99 fiyatı. Gerçekten çok güzel, alınabilir şimdiden. Zaten yazında tercih ediliyor. Şimdi göstereceğim size onu da. Bu rodeo pantolonu da çok beğendim. Gerçekten çok tarz ve şık duruyor. Tabi baseni olanlar için biraz riskli bir pantolon. Puanı 4.7. Neredeyse tam puan almış herkesten. Ve Trendyol Express teslim ediyor. Trendyol Express gördüğünüzde gerçekten güvenerek alabilirsiniz. Çünkü Trendyol Express kargolar MNG, yurt içi gibi kargolardan her zaman çok daha erken geliyor. Bu ince hırkaları çok beğendim. Bazı ince hırkalar yazın kullanmak için oluyor. Onlarsa böyle çok tül gibi oluyor. Ben pek beğenmiyorum onları ama bu çok ince bir triko aslında. Yaz akşamları da alınabilir. Kışın montun içine de giyinilebilir.
Renk opsiyonları da var. Şöyle açık mavi ve gri karışımı olan. Gerçekten çok beğendim. Beyaz atletlerle kombinleyebileceğimiz çok hoş bir hırka. Fiyatı ise 39,99. Harika bir fiyat. Evet, LC Waikiki indirimleri bu şekilde. Arada sivitler var, elbiseler var gördüğünüz gibi. Etekler var, ev tekstili var. Ve LC Waikiki alırken gerçekten içim rahat ediyor. Çünkü ürünlerini ve kalitesini biliyorum, seviyorum. Evet. Sayı kozmetik önerileri var. %50 indirimli bir post hazırlanmış. Vilep Kozmetik yine en başta çıkıyor. Ama ben kendisini tavsiye etmiyorum. Tekrar belirtiyorum. Dermo kozmetik ürünlere yönelirsek cildimiz için daha sağlıklı ve daha az maruz kalmış olabiliriz. Evet, bu gözenek maskesi var. Yumurta akından oluşan gördüğünüz ürün. Egg White olarak geçiyor. Gözenek sıkılaştırıcı özelliği var. Puanı 4.5. Bunu da belki değerlendirebiliriz. Kullanıcılar çok memnun. Genel olarak yorumlardan bunu duyuyorum. Güzel bir kozmetik indirimi var. Ağustos ayına özel. Evet, şurada bir son zamanların en popüler ürünü. Masaj taşı, masaj aleti, çift taraflı. Yani bunun aslında en büyük özelliği soğuk olması ve masaj yapmak cilde. Bunu bence herhangi güzel dokusu olan bir şeyi dolapta bekletip cildimize masaj yaptığımızda bazı buz küpleri de olabilir. Yine aynı etkiyi görebileceğimizi düşünüyorum. O yüzden abartılmış ürünler arasında bulunduruyorum. Ama cilt temizliği tabii ki çok önemli. Mesela cilt temizleme fırçası gibi 17,25'e düşmüş, gerçekten çok uygun. Evet, kozmetik indirimleri de böyle gerçekten hoş indirimler olmuş. Evet, şimdi ben kombinime geçmek istiyorum. Kombinimi sizin için sepete ekledim. Kendi bedenime, numaralarıma uygun bir şekilde. Evet, çorabım da burada gördüğünüz gibi LC Waikiki'nin 3,99. Toplam kombin fiyatım ise 195,96. Çok satanlarda fırsat, sepette %15 indirim kazanmışım. Eksi 6 lira gitmiş. Kargo ise 3,99.
Gerçekten çok güzel bir alışveriş oldu bence. Videoyu çektikten sonra ödemeyi tamamlayacağım. Buradaki en pahalı ürün mavi mam denim şort. Tabii olduğu için biraz artabiliyor. Ben çok beğendim. Belinin darlığını, yani beli yüksek ve sıkı bir bel. Biraz bazı yorumlarda bir beden büyük alınabilir gibi şeyler söylenmiş. Ama ben dar sevdiğim için, çünkü tişörtleri daha salaş tercih ediyorum. Bu yüzden kendi bedenimi almayı tercih edeceğim. Gerçekten çok beğendim. Özellikle arka duruşunu, rengini. Tam bir 90'lar pantolonu, denimi, şortu ya da. Burada renk alternatifi. Bu bana biraz rengi biraz koyu geldi açıkçası yaz için. Bu da olabilir. Antrasit. Antrasit'i çok seviyorum. Her şeyle çok uyuyor. Özellikle siyah beyaz kombinlediğimizde antrasiti çok yakışıyor. Ama benim tercihim bu olacak. Ben bunu bir piknik kombini olarak hayal ediyorum. Bu aralar İstanbul'da yapılacak en güzel aktivite bence piknik. Maçka Parkı'nda akşamüstü buluşmalar olabilir. Üsküdar'da toplanmak olabilir. Evet, pantolonumuz bu şekilde. Pantolonun üzerine tişört olarak ise Trendyol Milla'dan yine beyaz baskılı bir örme tişört tercih ettim. Baskısına bayıldım. Bu şekilde bir tasarım yapılmış. Turuncu renklerde, belki somon diyebilirim. Ben bunu kotun içine koymayı düşünüyorum. Denim şortun. Beline bir kemer takmayı düşünmüyorum. Çünkü kemer taktığımızda biraz klasikleştiriyor. Ben daha genç ve fresh görünmek istiyorum. O yüzden sadece kot ve tişört yapacağım. Altına ise sneaker tercih ettim. Uygun fiyatlı sneakerlara baktım. İnan ayakkabıyı buldum. Puanı da yüksek ve unisex. Puanı 4.3. Gerçekten çok güzel bir puan almış. Kullanıcılar çok memnun. Evet. Nike Air Max modeline benziyor. Nike'larda malum doların ve euronun yükselmesiyle fiyatlar aşırı arttı. O yüzden ben de daha çok yerli markası Nike olmayan mümkünse yerli ürünleri tercih ediyorum.
Renkleri de mevcut. Şöyle bir pembesi var. Gerçekten pembesinin de duruşu çok hoş. Özellikle küçük numaralarda. Siyah beyaz. Bu siyah beyaz sneakerları ise ben ofiste de tercih ediyorum. Çok beğeniyorum. Keten pantolonlarla, salaş gömleklerle. Ve içine A.C. Waikiki'nin soket çorabını giymek istedim. Rainbow gökkuşağı renklerinden oluşan çorap, sneaker, mom short, denim short ve tişört. Bir akşamüstü buluşması, sahilde oturmak için ya da piknik yapmak için, olabildiğince açık havayı tercih ettiğimiz için ben de bu döneme pandemiye özel sosyalleşme kombini hazırladım sizin için. Bu da Harry Potter çanta. Dediğim gibi olabildiğince basic, rahat, fresh ve genç görünen bir kombin seçmek istedim. Beyaz çantalar da bunun için en doğru çantalar. Bence pikniğe giderken ya da akşamüstü dışarı çıkarken en büyük sıkıntı çantalarımız. Çünkü çantalarımız hep günlük alıyoruz. Bunlar da bazıları deri oluyor. Bazıları sırt çantası oluyor. Bu ise hem çok uygun. Fiyatı ise 24 lira. Puanı 5.0 ama bir değerlendirme var. Tasarım bir çanta. Burada diğer alternatifleri de var. Mango, karavan. Gerçekten çok güzel tasarımları var. Ben bu markayı çok beğeniyorum genel olarak. Bence yazın kullanılabilecek en ideal çantalar arasında. Piknikte de çimlerin üzerine koyduğunuzda ya da sağa sola attığınızda yıkanabilir. Temizlenmesi kolay. Stranger Things var. Favori. Gerçekten. Evet, sizin için hazırladığım kombinim bu şekilde. Ben dediğim gibi videoyu kapattıktan sonra sepeti onayla diyerek ödeme yapıp ve alacağım. Umarım üstümde kullandığımda da fotoğraf paylaşırım. Ürünlerim geldiğinde. Bu kombini daha havalar serinledikçe tişört yerine sivitle de değiştirebiliriz. Ya da tişörtün üzerine sivit, bir hırka, polar gibi bir şey ekleyebiliriz. Fermuarlı, spor yine. Bu şekilde tercih edebiliriz.
Evet, bugünlük kombinim böyle. Dediğim gibi 200 lira altı, gerçekten zorlamayacak, yormayacak, uzun süre kullanabileceğimiz, farklı farklı şekillerde giyebileceğimiz tam 5 adet ürün. Fiyatları hepsinin makul. Sadece şortumuz biraz pahalı, 79,99. O da gerçekten dediğim gibi denim olduğu için. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.